Günaydın arkadaşlar. Yeni yılınız kutlu olsun. 2021'e geldik. Ben bugün sizinle bir video paylaşmak istedim. İnşallah 2021 için bereketli olur, hayırlı olur. Tüm dünyaya barış olsun. Bu hastalıklardan inşallah kurtulalım. Dünyada savaşlar olmasın. Çocuklar ağlamasın. Kadınlar yine hiç ölmesin. Buna da son verilsin. Bu kadın katliamına dur densin. Evet arkadaşlar, ben bugün size göçmen dızmanası yapacağım. Orijinal göçmen dızmanası, ninemin dızmanası. Benim burada 6 bardak unum var. Şöyle bu normal su bardaklarına koydum. Bir bardak da toparlamak için ayırmıştım. Şöyle ona ne koyuyoruz? Şöyle tuz. Bir tatlı kaşığı tuz. Evet arkadaşlar, bir tatlı kaşığı tuz ve burada benim yarım paket mayam var. O bana yeterli. Çok maya kullanmayalım. Çok maya zararlı. Midelerde şişkinlik yapıyor. Azımsızlık yapıyor. Bu maya yeterli. Bu da bir tatlı kaşığı. Yani bu normal mayalarımızın yarısı ve kocaman da bir tepsi olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ben suyumu da hazırladım. Ilık su hazırladım. Tabii ki aldığı kadar su koyacağız. Tabii ki ölçelim ne kadar koyacağım. Ilık su olunca hemen kabarıyor arkadaşlar. Yani çok fazla maya koymaya gerek yok. 2 bardak. Bir bardak daha suyumu alacak. Evet. Şöyle çekeyim. Bu dızmana Balkanlardan, oraları soğuk, fakirlik olduğu için insanlar tabii ki ne yapacaklar? Hamur aşı çoğunluk, hem yemek hem katık. Buna yalnız su konulur arkadaşlar, hamuruna. Üzerine de kaymak. Kaymak dediğimiz yani sütün en değerli yerini.
Oralarda yaşayan insanların her ailesinde, çoğunluk kırsal kesimde yaşadığı için her ailede bir inek vardır. Biz çocukluğumuzda bununla büyüdük. Yani bununla beslendik. Evet arkadaşlar, benim hamurum hazır. Bu hamur çok zıvık karılmaz, yoğrulmaz. Neden? Üzerine katık da konacağı için sulandırılacak. Çok cıvık olmasın. Evet, benim hamurum hazır. Şimdi bunu şöyle bezimi alayım. Bunu kabarmaya koyuyoruz. Evet arkadaşlar, bunu kabarmaya koyuyoruz. Bu yarım saatin içinde şimdi hemen lasede kabaracak. Üzerine de bir şey atacağız. Başka bezlerim de var. Şöyle kapatalım. Bu kadar. Evet arkadaşlar, benim hamurum kabardı. Gayet güzel. O kadar az koymama rağmen mayayı. Tepsiye de sıvı yağ koydum ve bol bol koydum. Yarım çay bardağından fazla bir yağ koydum. Şöyle bak bir göstereyim. İster ayçiçek yağı koyun, ister zeytinyağı, hiç fark etmiyor. Herkes ne kullanıyorsa bütçesine göre. Şöyle yağ damlamış, su damlamış. Şimdi şöyle unu döküyoruz. Bu arkadaşlar, bu dızmanın hikayesi var. İsmini taşıyan bir hikayesi. Onu anlatayım size. Anne kesip kesip diziyormuş tepsiye. Çocuk gelmiş, demiş ki anne ne yapıyorsun? Anne demiş ki diziyorum diziyorum demiş. O da mana mana mı demiş. Dızmana. Adını oradan gelmiş. Yani mana mana demek bana bana mı diye. O yüzden adı da dızmana kalmış. Ve çok bereketli bir, hem dediğim gibi hem yemek hem ekmek. Böyle küçük küçük yaparız biz. Birer lokma birer lokma. Şöyle.
Ve yağlayıp ters çeviriyoruz. Sebebi hem lezzetli olsun, hem güzel kabarsın, güzel kızarsın. Sebebi çok. Yoksa öbür türlü ekmek tadında oluyor. O yüzden katık aramak gerekmiyor. Evet. Evet arkadaşlar, ben tüm hepsini doldurdum. Şöyle ters altları yağlansın ve ters çevirip böyle 3 parmağımla basıyorum. Sebebi koyacağım katık, kaymak üzerinde dursun, içine dökülmesin, altına girmesin tepsinin diye. Evet, şöyle. Biz bunlarla büyüdük. Nenemiz haftada her hafta gibi yapıyordu bunu. Bu arada onu da anmış olayım. Ona da rahmet diliyorum. Ve tüm ölmüşlerimize, bu korona esnasında ölen tüm sağlık çalışanları, ölenlere de rahmet dileyelim. Allah kabir rahatlığı versin gani gani. Ve tüm şehitlerimize. Arkadaşlar, bugün tepsiyi kocamanca yaptım. Sebep tabii malum, dışarı çıkma yasağı var. Komşular da evde. Kokuyu duyacaklar şimdi. Onlara da birkaç lokma tattırmak gerekiyor. Arkadaşlar, çok sık koymayın. Çok sık, sık konunca ekmek kıvamında oluyor. Evet, bak şöyle bunu seyreltiyorum şimdi. O bütün tepsiyi dolduracak. 3 bardak su aldığı kadar un bu tepsiye çok güzel oldu. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, bunu şimdi bırakıyorum kabarmaya. Evet arkadaşlar, benim dızmanam fırından çıktı. Şahane kızarmış. Şöyle güzel görünsün. Arkadaşlar, fırından çıkarınca bu katıktan böyle kenarlarına tekrar çok hafiften sürüyoruz. Kuru yerleri kalmasın diye.
Böyle. Kuru yerleri olmasın ve en önemli de püf noktası, şöyle üzerini tepsiyle kapatıyoruz. Bir 5-10 dakika buharlansın diye. Kendi buharınla yumuşasın. Evet arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadar. Bizim soframızda vazgeçilmez kış yemeklerinden lahana turşusu doğranmış içinde. İçinde bir de kuru soğan var doğranmış. Üstünde pul biber. Bir de pekmezimiz var. Üzüm pekmezi. Kendi bahçemden yaptım. Eskiden annelerimiz karpuz pekmezi, pancar pekmezi yapıyordular. Ama şu anda bende bunlar var. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. İnşallah daha güzel sürprizlerim var size.